Ben bir şeyden vazgeçmiş değilim. Ama ben bunların müsebbibinin yakasına yapışmaya devam edeceğim. Ya Fatma Şahin'in yüzde otuz sekizle belediye başkanı olmasının müsebbibi olan Fatma Şahin'in ayağına çelme takan adamın yakasına yapışırım ben ya. Ben yapıştığım zaman sakın ola ki bana ya Hadi Özışık sana da ne oldu? Bana oldu bir şeyler kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bugün keşke Türkiye'de böyle idareciler olsa. Bugün İstanbul Nüfus Müdürlüğü'ne gittim. Ben e, yıllardır gazetecilik yapıyorum. İlk defa bir üst düzey yetkilinin odasının açık olduğunu gördüm. İlk defa.
Ataşehir'e mi gittin sen?
Hayır, İstanbul Nüfus Müdürlüğü.
Ha, İstanbul'a gittin, okey.
Şimdi Rabia Hanım, soyadını da söyleyeyim ben sana. İstanbul Nüfus, Nüfus Müdürlüğü'nde e, Rabia Babaoğlu. Baktım kapı açık. İçeri girdim. Müdür hanım merhabalar dedim. Buyurun dedi. Böyle böyle bir su. Buyurun dedi. Oturun lütfen dedi. Soluklanın dedi. Bak bombayı söylüyorum sana. İşte Türkiye'de tasarruf olacaksa böyle olacak. O kadar önemli. O kadar önemsedim yani. Buyurun soluklanın dedi. Tamam evraklar dedi. Kimliğiniz lütfen dedi. Dedim ki kimliğim basın kartım yanımda. Normal kimliğinizin olması gerekiyor dedi. E valla dedim yanımda değil. Nerede? Kocaeli'nde. O zaman dedim kimliğimi getirdiğimde e, bu işi yapalım. Yok dedi, gerek yok. Size hemen dedi bir nüfus cüzdanı çıkaralım.
Aa, <laughs> hadi ya.
Evet. Hemen bir kimlik çıkaralım size. Hiç uğraşmayın dedi.
E ne oldu? Kimliğin iptal oldu. Yeni kimlik çıkardın.
Aynen öyle.
Aa, çok güzel.
Şimdi bak pratik.
Ya çözüm işte bak.
Pratik bu.
Çözüm odaklı.
Bak ben şimdi ne yapacaktım Nazlı?
Kocaeli'ne gidecektin.
Kocaeli'ne gidecektim.
Bir daha oraya gelecektin.
Bir, bir daha oraya gelecektim. Bir daha nüfus müdürlüğüne gidecektim. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Zup anında çözüldü.
Ne oldu?
İşte bayılıyorum bu çözüm odaklı işlere ya.
Nüfus müdürü inisiyatifini ortaya koyarak gerek yok dedi. Masraf etmeyelim. Tasarruf edelim dedi.
Evet, çok güzel.
Ve anında işi çözdü. Problemi buradan çözeceksin. Bunun gibi bak e, benimle ilgili yurt dışı yasağı vardı değil mi?
Evet.
Gittim. Dediler ki ya şey yok.
Engelim var dediler. Onu da anlatmayayım artık. Rezillik, rezilliğe sebep olanı da anlatmayayım. Adamın rezilliğini anlatmayayım. E ne yapacağız? Bir ufak bir tıkla tuşa dokunacak, gönderecek. Öyle olmuyor. İçişleri Bakanlığı'ndan yazı gidecek oraya. Posta yoluyla. Posta yoluyla gidecek nüfus müdürlüğüne. Nüfus müdürlüğüne gidecek bilmem nereye. Ya gerek yok ki bunlara kardeşim ya. Sonra Yerlikaya, Ali Yerlikaya'ya anlattım mevzuyu. Bir saatte halledildi. Bir saat. Peki herkes Ali Yerlikaya'ya ulaşamıyor. Niye bu kadar masraf ediyor? Ben onu önemsiyorum. İnanılmaz önemli. Bir başka şey, kiralık araç olayı. Vazgeçin bu sevdadan. Allah aşkına vazgeçin. Şimdi bugünden itibaren bunun takipçisi olacağız. Ne kadar tasarruf edildiğini hep birlikte göreceğiz. Yani bu bir aldatmaca mı? Uyulacak mı, uyulmayacak mı?
Hı hı.
Bunu takip etmemiz lazım. Beni izleyen arkadaşlara söylüyorum. Takipçilerime, evlerindeki e, ailenin bir parçası olduğum sizlere söylüyorum arkadaşlar. Şimdi bana bana eleştiri getirebilirsiniz. Eleştiriler başımın üstünde. Ama benden bundan sonra bu AK Parti'nin otuz bir Mart seçimlerinden aldığı yenilgiden sonra övgü dolu sözler duymayın. Ben bir şeyden vazgeçmiş değilim. Ama ben bunların müsebbibinin yakasına yapışmaya devam edeceğim. Ya Fatma Şahin'in yüzde otuz sekizle belediye başkanı olmasının müsebbibi olan Fatma Şahin'in ayağına çelme takan adamın yakasına yapışırım ben ya. Ben yapıştığım zaman sakın ola ki bana ya Hadi Özışık sana da ne oldu? Bana oldu bir şeyler kardeş. Anlatabiliyor muyum?